Gündoğan Almanya'da 8 milyon euroluk vurgun yapıp Türkiye'ye kaçmıştı. Gündoğan Almanya'ya geri dönüp teslim olduğundaysa adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştı. Savcılık adli kontrol şartına uymayan vurguncu Yasemin'i bu kez affetmedi ve tutuklanmasına karar verdi.
Akıl almaz bir planla 8 milyon euroluk vurgun yapıp serbest kalmıştı. Yasemin Gündoğan şartlı tahliye kurallarını ihlal edince tutuklandı. Almanya'nın Bremen kentinde yaşayan Gündoğan para transfer şirketinde çalışıyordu. 21 Mayıs 2021'de 20 milyon euroluk para sevkiyatı sırasında milyonlarca euroyu çöp konteynerine koydu ve filmleri aratmayan yöntemlerle önce Avusturya'ya sonra Türkiye'ye kaçtı. Ona yardım eden Büşra isimli Türkse yakalanıp 3 yıl hapse mahkum edildi. Yasemin Gündoğan firarın 1033. gününde Bremen Havalimanı'nda polise teslim oldu. Mahkeme adli kontrol şartıyla serbest kalmasına karar verdi. Şehirden ayrılamayan ve haftada 2 kez karakola imza veren Gündoğan son gidişinde pasaportunun yanında olmadığını söyledi. Savcılık hemen harekete geçti. Türk kadın kaçma şüphesi var denilerek tutuklandı. Yasemin Gündoğan'ın avukatı olayı doğruladı ve kaçmaya niyeti yok, yeni bir iş için belgelere ihtiyacı vardı açıklamasını yaptı. Gündoğan 12 Kasım'da hakim karşısına çıkacak.